Seçil Hanım'ı içeriye gönder, Suzan'a emanet et.
Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Ama bir gün olacaktı zaten. Sizi bu tarafa.
Prodüksiyon, getirin kıyafetini.
Pirinç. <coughs> Kimin kıyafeti? Seçil Hanım.
İçeride sana bir takım kıyafetler hazırlattım, onları giyeceksin. Sen bu coğrafyanın gördüğü...
Onları benimle de paylaş. En erotik değil. O değil. Onu geçtik.
Arkadaşım, terbiyesizlik yapma, soyun bir yandan benimle konuşurken.
Onu... Terbiyesizlik yapma, soyun.
Arkadaşım, terbiyesizlik yapma.
Bütün bu yaptıklarımız Türkiye'deki eğitim için değil mi? Soyun.
Kurban oldum. Soyun, virgül. Ne dedim ben sana demin?
Ya ne kadar kolay bunlar. Soyun virgül. Virgülden.
Terbiyesizlik yapma, virgül, soyun. Soyun hızlı hızlı. Sen bu coğrafyanın gördüğü, çözmediği olay kalmamış, en hızlı, en zeki
Bu ne ya? Atmayayım ben. Şeyi takıyorlar bana. Önüne mi takıyorum bunu?
dedektifsin sen.
Dedektif.
Evet.
Allah Allah. Hayırlı inşallah.
Ama bir özelliğin var.
Aa, erotik konulara bakıyorum.
Hayır.
Hayır.
Sorgu dedektifisin. Kimsenin çözemediği konuları çözüyorsun.
Otosanayi dedektifi diye bir şey var mı zaten? Dedektif <laughs> sorgu dedektifi olur. Aa, bu kaportayı kim çaldı bakalım?
Arkadaşım.
Ha, böyle saçma meslek olmaz herhalde.
Arkadaşım kovalamaca dedektifi olur, bulmaca dedektifi olur, sorgulamacı olur.
Ah, yitip giden bir çocukluk seyrediyoruz işte. Bu ne ya?
Karakola gelmişsin. Gel karakola. Gelmişsin.
Gelmiş.
Gelmişsin karakola. Mikrofon senin, komiserin, konuşuyorsun.
Karakol yok. Nasıl gidiyor komiser? Ne yaptınız?
Öyle gelinmez.
Ha.
Sen buraların en serseri, en free, öğleden sonra dörtte uyanan, gece sabaha kadar uyumayan, gezen sokaklarda dörtte uyanan gelen ama cin gibi fakat sorguladığı kişide bir saat içinde sonuca ulaşan bir dedektifsin.
Ring. Ha, nasıl gidiyor? Ha, ne yaptın?
Arkadaşım, komiserin o senin.
Komiser, ama ben nasıl bir arkadaşlık kurmuşsam seviyor beni yani.
Geliyorsun, sağa sola selam vererek gel.
Geliyorum ha. Ha. Hey hey, ne yaptınız? Manyak mıyım ben? Bir şeyim var ben.
Arkadaşım, burası senin on yıldır çalıştığın karakol.
Yok ben.
İçeri girince sağda cinayet masasından Osman'a, solda asayişten Mahmut'a, herkese selam ver ve onlarla her konuyu biliyormuşsun gibi konuş.
Ha.
üç iki bir yallah.
Ha, Osman ne yaptın? Mahmut ne? Her konuyu bilirim ben ha. Hiç sorma.
Öyle değil. Ne oldu o cinayet?
No.
Ne oldu o asayiş?
Ha, ne oldu o cinayetteki asayiş durumu? E, şey oldu mu? Sen ne yaptın Mahmut? Nasıl gidiyor? Ben sürekli ablayla göz göze geliyorum ya. Abla ben cinayetten.
Ve gelirsin komiserin önüne.
Aa, ne yaptın? Nasıl gidiyor cinayetler, asayişler? Hiç, hiç çocukların senden haberi yok ya. Burada mal gibi duruyorsun böyle. Ne yaptın? Ya biraz kendine çeki düzen ver ya.
Arkadaşım!
Ya benim sinirim bozdu ama bu ya. Böyle oturuyor bu. Ben nasıl çözeyim bütün olayları tek başıma yani?
Konuşacak bir susarsan.
Bu mu bütün söyleyeceğim bu mu?
Arkadaşım bir susarsan konuşturacağım ben onu.
Ah çok susadım ya. Bir su bardak su ver.
Senin adın ne?
Senin adın ne?
Senin, senin.
Senin, senin ben.
Beyaz pardösülü beyinsiz senin.
Beyaz pardösü giyen kimse yok. Bej var.
Ne? Böyle bakıyorsun bana. Deli manyağı.
Senin adın ne?
Belki benimkini soruyordur hocam.
Bal gibi anladın, cevap ver, senin adın ne?
Benim adım mı? Muhittin.
Tamam geldin. Ben sana camı açmışım, kapı aralığından bağırıyorum.
Kim?
Mikrofon camın arasından bağ.
Siz de mi geldiniz? Siz de burada çalışıyorsunuz.
Ben mikrofonu seslendiriyorum.
Aman ne büyük iş. Eve gidince ne diyor acaba? Çok yorgunum bugün hanım. Ne yaptın? Mikrofonu seslendirdim. Hazırız hocam.
Dedektif Muhittin nerede?
Bu mu bağırıyor?
Evet.
Önündeyim ya. Kör müsün ya?
Arkadaşım.
Bu mu bizim büronun başında? Önünü görmüyor ya.
Arkadaşım kurban oldum. Sen sinemayı öğrenmiş olman lazım üç yılda. O sana kırk metre uzaklıkta.
Evet, sinemaya gidelim. Bu odası ne kadar ki bunun?
Arkadaşım odadan kafayı uzattı. Sen mal mal takılıyorsun arkadaşlarınla. O cinayet ne oldu? Ahlak zabıtasına Rus geldi mi falan öyle.
O... Ha.
O sırada bağırıyor komiser.
Nerelerde dolaşıyoruz hafta içi belli oldu. Ne oldu Rus cinayeti?
Dedektif Muhittin geldi mi?
Geldim müdür, nasıl gidiyor? Başkomiserim.
kırk metre var aranda.
kırk metre var. Sen de uzan biraz be.
Sen duysana.
Hep ben mi uzanacağım? Biraz sen de uzan. Hadi.
Çek şu elini.
Pardon, nereye denk geldi? Çok özür diliyorum başkomiserim. Pardon. Eğilince tabii şey oldu biraz. Yukarıdan tutmam lazım. Çok özür diliyorum.
kırk metre var aranızda.
kırk metre var.
Sen dur.
Maşallah. Başkomiserim maşallah. Ta oradan. Yani.
Pisleşme.
Evet.
Bak daha beş dakika olmadı, sesim kısıldı. Yapma gözünü seveyim.
Çok özür diliyorum. Bir şey var bende bugün. Enerjikim.
Geç geri. Bak sen mal mal geziyorsun.
Nasıl gidiyor günüm? He.
kırk metreden bağırınca kırk metreden duy adamı.
Duyun.
Komiser, pardon yanlış oldu. Dedektif Muhittin nerede?
Buradayım başkomiserim. Nerede lan bu? kırk metre var da hangi nerede onu söylemediniz ki. kırk metre ama bir yerde böyle bir.
Adam ne?
Adam ne?
Adam mikrofon değil mi?
Adam mikrofon ya. Yazık ya, bu adamın düştüğü hale bak. Olayda görevde vuruldu.
Arkadaşım gel önüne kırk metreden koştur.
Görev.
Nefes nefese dur, ben geldim, buyurun beni emrettiniz de.
Ben geldim, beni emrettiniz başkomiserim.
Neredesin lan sen?
E buradayım. Kör müsün be? Buradayım ya.
Arkadaşım!
Kaç oldu ya?
Komiserle düzgün konuş.
Evet ya.
Büyüğün senin o.
Büyüğümsün yani. Çok saçma, böyle büyük mü olur ya?
Neredesin lan sen?
Bir daha sorarsan ağzını bunu kırarım bak. Önünde duruyorum diyorum ya. Sabaha kadar devam ederim.
Arkadaşım mecazi genel olarak yani bu saate kadar neredesin?
Mecazi neredesiniz oğlum? Çok özür diliyorum. Ben erken geldim. Arabayla geldim. Onlar finikülerle geldiler. Geç kaldılar tabii. Ne yolda mecaziler geliyor.
Dünkü olayı duydun mu?
Duymadım. Ne oldu?
Kadının biri kocasını öldürmüş.
Bizim işte hep olan şeyler bunlar. Adamla konuştunuz mu?
Ama
Adam ne diyor?
Hemen giriyorum tabii olaya ben. Deneyimli olduğum için. Adam şikayetçi mi durumdan?
Arkadaşım, yönetmen olarak mı cevap vereyim, komiser olarak mı?
Siz hiç karışmayın. Biz aramızda çözeriz.
Gerçi ikisi de aynı kapıya çıkar. Sığır, ölü adam nasıl konuşsun?
Değil mi? Değil mi? E işte düşün ama zaten bizim işte burada devreye giriyor. Cesetler de konuşuyor orada. Evet.
Arkadaşım yapma şunu.
Televizyonda seyrettim.
Nerede seyrettin?
C S L. Ben C S L mezunuyum. O yüzden matematikte çok iyidir aram.
Dururken sen onları mı seyrediyorsun?
Bip.
Arkadaşım.
Kız ne oldu?
Arkadaşım!
Bence adamı vuran kadın bu.
Seyirciye girme, onlar yok şu anda. Seyirci yok olun.
<laughs> O zaman bilet paralarını geri verin.
Arkadaşım bir dur şu komiserin önünde. Önümde dursana lan geri zekalı.
Konuşma lan.
Arkadaşım komiserinle konuşuyorsun sen.
İçimden bu iç kafa sesim.
Dünkü olayı duydun mu? Kadının birisi kocasını öldürmüş ama kadın inkar ediyor.
Çok normal. Hep ederler.
Neden?
Hep ederler çünkü. E ben yaptım demeyecek ya başkomisere.
İyi, nezarethanede, Suzan komiserde. Git al oradan kadını sorguya çek.
Suzan komiser. Niye?
Git kapının ağzından Suzan komisere bağır.
Suzan komiser burada mı? Konsere mi gitti? Abi çalışan herkesin altı mesleği olursa zaten adam bulamayız ki burada ya. Sen nerenle oynuyorsun ya? Suzan komiser orada mı?
Bana ne bakıyorsun Suzan, o çağırıyor seni.
Bu ne?
<laughs> Diğer beşinci işi. <laughs> Suzancım, komisersin sen. Sor, kom- konuşun.
Suzan komiserin nasıl geçti ya? Seyirci nasıldı?
Ya ne yapıyorum söylesenize.
Ya onu hiçbirimiz anlayamadık yıllardır zaten.
Suzancım, sen nezarethane var içeride.
Efendim?
Orada dün gece kocasını öldüren kadın var ama inkarcı. Onu buna teslim edeceksin. Sen de nezarethane komiserisin. Söyle.
Okey. Ne söylüyorum?
Ben yıllardır nasıl yapıyorum bu işi?
Ya Muhittin! Dedektif Muhittin ben diye tanışsana kadınla.
Ben Dedektif Muhittin. Suzan komiser siz misiniz?
Evet buyurun benim.
Merhabalar, çok memnun oldum. Ee, ben sizden bir kadını teslim almaya geldim.
İznini göreyim.
Burada mı göstereyim, mail mi atayım? Çünkü şubeden yollamadılar.